Bakıyoruz kırmızı patron pafta B. Pafta B'yi açıyoruz. Kırmızı patron. Hangi kırmızı patron? yirmi bir, yirmi iki A, yirmi iki B. Parşömen kağıdımızı hazırlıyoruz. Çizim aşamasına geçiyoruz. yirmi iki A'yı bulduktan sonra parşömen kağıdımızı e, kalıbımızın üzerine yerleştiriyoruz. Azami yarımşar, yarımşar santim pay bırakarak parşömen de üstüne getirip kurşun kalemimizle çizmeye başlıyoruz arkadaşlar. En dikkat edeceğimiz mevzu kalıbımızı net olduğu gibi düzgün çıkartmak. Şurada neye başlayacaksa. Aynen, ikisini de bir
Ben buraya gelirken
birleştirme. Bunun da tam ortasını buraya getiriyoruz.
Akademi çatısı altında beceri kurslarından eğitime kadar birçok alanda faaliyet gösteriyoruz. Beceri kurslarında dediğimiz zaman buradaki hanım kardeşlerimiz geleneksel el sanatlarından tutun da farklı farklı alanlarda tezhipten, çiniden, boyamadan, ahşap boyamadan, filografiden birbirinden farklı alanlarda harika eserler gün yüzüne çıkartıyorlar. İğne oyası, Maraş işi, kaneviçe gibi hanım kardeşlerimizin bildiği bu topraklarda binlerce yıldır kadınların yapmış olduğu becerileri, el sanatları burada çok daha profesyonelce gün yüzüne çıkıyor. yediden yetmişe herkese hizmet verebilmek, hayatın bütün renklerini burada toplayabilmek başlığı altında yapmış olduğumuz Kocasinan Akademi'de çocuklar için başlatmış olduğumuz kreş çalışmasından yetmiş yaşındaki daha üst yaşlardaki büyüklerimize kadar her yaş grubundan hemşerimizin burada hizmet alabileceği faaliyetler var. Kocasinan Akademi sadece eğitimlerin verildiği, sadece beceri kurslarının verildiği, sadece sportif aktivitelerin yapıldığı, çocukların, gençlerin eğitim aldıkları bir müessese olmanın çok daha ötesinde bir araya gelmenin, kaynaşmanın, mahalleli olmanın, şehirli olmanın, oradaki bir millet olmanın ana temasının yaşanmış olduğu mekanlar haline geldi. Bizim de hedefimiz Kocasinan Akademi'yi inşallah bundan sonrasında daha fazlaca yaygın hale getirmek, daha fazlaca profesyonelliğini artırabilmek.
İşin A'sından B'sinden başlıyoruz. En son aşamaya kadar kalıp çıkartma, kumaşa yerleştirme, model uygulama, E, hepsinde e, dikim aşaması, hepsinde yardımcı oluyoruz öğrencilere. E, kursiyerlere bu işin açığı çok çekici geliyor. Çünkü hem ekonomi, ev e, ekonomisine katkı hem de kendi diktiklerini çocukları veya kendileri giydiği için e, bayağı itibar gören bir e, kurs bu, bu tarz dikiş giyim kursları. Dükkan açan hem de dışarıya devamlı dikiş dikerek e, aile ekonomisine katkıda bulunan illaki çok fazla.
Eğitimde çok şey öğrendim. Bu benim e, üçüncü dönemim. E, kendimi bayağı geliştirdim. E, dışarıdan talepler de alıyorum dikiş için. E, çok isteyen var. Bu şube için açıldığı için de çok özellikle teşekkür ederim. Evim yakın olmasından, hocalarımız e, çok başarılı, eğitimleri çok güzel. Çolakbayrakdar e, Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Hem bütçemize et katkı sağlıyoruz. Çünkü dışarıdaki fiyatlarla kıyasladığımızda bir siviti ben bunu kırk T L'ye aldıysam dışarıdan aldığımda şu anda iki yüz elli T L. Şu anda bana çok ekonomiye daha uygun oluyor. Çünkü üç tane kızım var. Üçüne bir alışveriş yaptığımda bayağı bir masraflı oluyor. Ama kendim diktiğimde daha ekonomik oluyor. Diklerini dikiyorum şu anda. Gösterdikleri her elbiseyi dikebiliyorum. Abiyeye kadar dikim yapıyorum. Yani onlar sadece anneciğim bunu diker misin diye resim getirebiliyorlar.
Eğitimde dikiş dikmeyi, kalıp çıkartmayı, yani aile bütçesine katkıda bulunmak için bunları öğrendik.
E, Yeni penye dikmeye başladık. Bu sene başladım eğitime. Çok memnunuz hocamdan da. İyi güzel. Allah razı olsun belediye başkanımız. Evde hem evimize eşimize katkımız olsun diye oradan kaynaklandı. <laughs> Bayağı bir uygun bütçeye yani evde dikmek herkese de tavsiye ederim. Evde boş durmaktansa bir hobi en azından ev hanımlarına özellikle.
E, şu an kalıbı çıkarmış e, yatak pijaması yapıyorum. Bu üstüdür. E, iki senedir ben dikişe devam ediyorum. E, Yenişehir Akademi'deyim, Kocasinan Akademi'deyim. E, çok seviyorum, ilgileniyorum. E, bir de e, başkanımıza, belediye başkanımıza Ahmet Çolakbayrakdar beyefendimize çok teşekkür ediyorum. Daha daha da bizim de, ben çok uzaklardan geliyorum şu an. Erkilet'ten geliyorum. Memnunum. E, Kocasinan'da daima daima yapmak istiyorum. Dikişimi dikmek istiyorum.